Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber şu anda piyasayı, dolar kurunu, yeni çıkan ve fiyatı daha alınabilir konuma gelen tabletleri düşündüğümde hepsini derleyip toparladığım zaman şu anda alınabilecek en iyi 5 tableti birlikte inceleyeceğiz. Peki Ozan, bu tabletleri neye göre seçtin dersen, özellikle fiyat performans ve deneyim yönünde gerçekten başarılı uzun ömürlü tabletlere yer vermeye çalıştım ve bütçeyi de çok yukarılara çıkarmadan alım gücümüze oranla en mantıklı tabletlerden bahsedeceğim. Ve baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Yani benim almayacağım, önermediğim hiçbir tablet bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Ve bu tabletlerin hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ve sizce bu seriyi yeni modeller çıktıkça, fiyatlar değiştikçe 2-3 ayda bir ara ara güncelleyelim mi? Güncelleyelim diyorsam videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi hiç uzatmadan bu piyasada alınabilecek en ucuz tabletimize başlayalım. Burada Galaxy Tab A9 Plus'ı görüyoruz. Ekran tarafında 11 inç Full HD Plus TFT bir panelle gelirken 90 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Ekran kalitesi çok yukarılarda değil ama çözünürlük ve akıcılığı düşündüğümde vermiş olduğu deneyim özellikle de fiyatını oranla kesinlikle yeterli. Donanım tarafında Snapdragon 695'i görürken performans anlamında 732G'ye denk bir işlemci diyebilirim. 4 GB RAM, 64 GB depolamayla da beraber geliyor. Ve 1 TB'a kadar hafıza kartı desteğimiz de var. Oyunlardaki performansı da fiyatının çok üstünde diyebilirim. Snapdragon 695 hem fazla ısınmayan hem de verimli bir işlemci. Bu noktada batarya olarak da 7040 mAh'lik bataryasıyla Tab A9 Plus oyun içinde alacaksanız genel kullanım içinde tam olarak bir günü rahatlıkla çıkartıyor. Hatta tablette gün içinde 2-3 saat uğraşıyorsanız da bu batarya 3 güne kadar da götürebiliyor. Batarya olarak da performans anlamında da üzecek bir tablet değil. Yazılım tarafında da Android 13 ile beraber geliyor. Klavye ve mouse desteğinin de olduğunu söyleyeyim. Arka tarafta 8, ön tarafta da 5 megapiksellik bir kameramız var. Dolby Atmos destekli dörtlü bir hoparlör sistemini bu tablette görebiliyoruz. İkinci sırada 10.000 bandında bir bütçe ile özellikle ekran kalitesi ve performans olarak en dengeli tabletlerden Poco Pad'i görüyoruz. Ve bu tabletin bir versiyonu daha var. Ve videonun bölümünde burada iki tablet var gibi gözükecek. Aslında ikisi de birbirinin aynısı. Onu birazdan anlatacağım. 12.1 inç Full HD Plus 249 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve 120 Hz tazeleme ile de birlikte geliyor. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı fiyatına oranla da düşündüğümde hiç fena değil. Ve bu ekran DCI-P3 renk uzayı ve Dolby Vision gibi üst düzey teknolojilerle de beraber geliyor. Ayrıyeten 600 nit maksimum parlaklığa sahip. Ekran yönünde dolu dolu bir cihaz. Donanım tarafında Snapdragon'ın orta segmentteki en başarılı işlemcilerinden yani 7S Gen 2'yi görüyoruz. 8 GB RAM, 256 GB depolama bu sisteme eşlik ediyor. Oyunlarda da düşük orta grafiklerde 60 FPS'i rahatlıkla alabiliyoruz.
10.000 mAh batarya ve 33 Watt hızlı şarj desteğine sahip ve kutu içeriğinden bu adaptör de çıkıyor ki donanım açısından fiyatına oranla en iyi iki cihazdan biri. Ayrıca bu tabletin Redmi Pad versiyonu da var. Yani nasıl anlamadım dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü Poco Pad ile Redmi Pad Pro aynı cihazlar. Aradaki tek fark Redmi ile Poco logosu. Arayüz, ekran, kamera, donanım her şeyiyle aynı. Şu an fiyatları aynı ama bazen değişebiliyor. Hangisi daha uygunsa onu alın. İkisinin de bağlantıları aşağıda olacak. Üçüncü sırada özellikle öğrenciysen, tableti not tutmak, ders çalışmak için almayı düşünüyorsan en mantıklı, en uygun fiyatlı tablet S9 FE.
Tasarımda, malzeme kalitesinde bir o kadar premium ve şirin bir tablette karşılaşıyoruz. Alüminyum kasa, 10.9 inç QHD Plus 249 ppi piksel yoğunluğuyla beraber burada DCI-P3 renk uzayı 16 milyon renk gösterebilmesiyle ekran kalitesi Tab S7 FE'den de bir adım önde diyebilirim. 90 Hz'e beraber de daha akıcı ve tepkisel bir ekranla beraberiz. Özellikle çizim yapmak, not tutmak için bir tablet alacaksanız ve kompakt, daha taşınabilir bir tablet olsun dediğinizde Exynos 1380 Yonga seti performans olarak oyunlarda 30 FPS bandında verse de günlük kullanım, uygulamalar, not tutmak, dizi film izlemek için bu işlemci oldukça yeterli. PUBG gibi yüksek grafikli oyunlarda 30 FPS bir deneyim verebiliyor. Dediğim gibi oyun odaklı bir tablet değil, çizim, not alma konusunda kalemin tepkiselliği kesinlikle başarılı. Bunun dışında Samsung DeX desteği tabii ki varken 8000 mAh batarya, 45 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Batarya performansı eğer tableti çok zorlamazsanız, yani not tutmak, PDF okumak için kullandığınızda ortalama 8 saat ekran süresi verebiliyor. S9 FE Android 13 ile gelirken 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini alacak ve IP68 sertifikasıyla da olası su sıçramalarına karşı korunuyor.
Eğer bütçen 15.000 bandında ve büyük ekranlı, bataryası uzun süre giden, aynı zamanda kalemli bir tablet istiyorsan S9 FE Plus çok mantıklı.
S9 FE Plus'ta ikili kamera sistemi ve 12.4 inçlik QHD Plus ekranı burada da görebiliyoruz. Donanım olarak 8 GB RAM'in haricinde S9 FE ile hiçbir fark yok. Ekran büyüdüğü için bu ekranda çalışmak, not tutmak kesinlikle daha keyifli. Bunun dışında batarya performansı da S9 FE'ye oranla ekran süresi olarak ortalamada 2 saat daha fazla diyebilirim. Büyük ekranlı dizi film izlemek, ders çalışmak için bir tablet arıyorsanız en mantıklı tercihlerden biri. 4 yıl Android, 5 yıl güvenlik güncellemesini bu tablette de görebiliyoruz.
Dördüncü sırada 15.000 altı bütçe ile performansı, ekran kalitesi ve genel deneyimiyle benim favorim kesinlikle iPad 10. 10.9 inç QHD Plus Retina IPS bir panelle gelirken iPad 9'dan en önemli artısı çerçevesiz tasarımı. Donanım kısmında 5 nanometre A14 Bionic ile gelirken 4 GB RAM, 64 ve 256 GB olarak iki farklı depolamayı görüyoruz ve iPad 10'u listenin ilk iki cihazından ayıran en önemli detay kesinlikle performans. Çünkü zaten PUBG'de, Call of Duty Mobile'de oyun adeta akıyor. Normalde bu tablet 120 FPS'i de destekleyebilecek bir cihaz. Ancak burada ister 90 ister 200 FPS versin. Ekranımız 60 Hz olduğu için deneyim olarak bize bir katkısı olmayacak. O yüzden ayarlarda 90'da 120 FPS'te yok. Ama oyunlarda ben hiçbir şekilde FPS drop'u nadir bile olsa kasma donma yaşamak istemiyorum diyorsanız iPad 10 şu anki fiyatıyla 15-20 bin bandının alınabilecek en mantıklı tabletlerinden biri. 5. sırada gerçekten sağlam bir işlemci, tableti video edit, render, Photoshop için kullanacaksanız da artık stokların bitmesi, fiyatların yükselmesinden dolayı M1 işlemcili iPad Air yok. Burada artık yeni fiyat performans kralı M2 işlemcili iPad Air'i görüyoruz. 11 inç QHD Plus Liquid Retina ekranına gelirken HDR10, DCI-P3 renk uzayı gibi üst seviye teknolojiler bu ekranda var. Fakat yine 60 Hz'lik bir panelle geliyor ve şu anda tablet piyasasının tartışmasız en iyi ikinci işlemcisini yani M2 çipi burada görürken 8 GB RAM ve 128 GB'dan 1 TB'a kadar 4 farklı depolamayla da beraber geliyor. Tasarım olarak da gayet ince ve hafif bir tablette beraberiz. 6.1 mm kalınlık ve 462 gramlık bir ağırlığa sahip. Tek elle kullanımı da oldukça kolay. Oyun, üniversite, ders çalışmak, içerik tüketmek, gündelik kullanım, video edit her noktada kullanılabilecek kesinlikle üst seviye bir tablet ve baz modelin 64 değil 128 GB'dan başlaması da önemli bir artı ve şu anki fiyatlarıyla benim kesinlikle favorim. Dostlar şimdi en önemli kısım yani bu 5 cihazla ilgili son bir değerlendirme yaparsam, eğer gerçekten uygun fiyatlı bir tablet alacağım. Tabletten çok bir beklentim yok ama ekran, performans ve batarya yönünde beni üzmesin diyorsan Tab A9 Plus bu noktada çok mantıklı. Bana sorarsan tableti alıp uzun ömürlü kullanacaksan bence 8 GB RAM'li versiyonu almak daha mantıklı. Ama bütçem 10.000 sınırında. Bu fiyat bandında 120 Hz ekranı, Snapdragon 7s Gen 2 işlemcisi ve genel deneyimiyle düşündüğümde en mantıklı tablet Poco Pad ve Redmi Pad Pro. İki tablet de birebir aynı olduğu için bunları tek cihaz olarak değerlendiriyorum. Ve şu anda Kasım ayında Redmi Pad Pro daha uygun fiyatlı. Hem de resmi satıcılı olduğundan şu an için Redmi Pad Pro almak daha mantıklı. Eğer bütçem 12 ile 15 bin bandındaysa kalemli bir tablet istiyorsam S9 FE, ama benim için büyük ekran önemli diyorsan da S9 fe Plus. Eğer tablet alıp 5-6 yıl uzun ömürlü kullanmak, video, dizi film izlemek, oyun oynamak için kullanacaksam da ekran kalitesi, performansı ve deneyimi düşündüğümde iPad 10 15.000 bandında benim favorim. Eğer bütçem 20.000'den daha yüksek ve performans olarak bu fiyatlardaki bilgisayarlara bile kafa tutabilecek olan M2 işlemcili iPad Air şu anki piyasada mimarlık, grafik tasarım, Photoshop, video edit veya oyun için, ders çalışmak için de alınabilecek en uzun ömürlü, en mantıklı tablet diyebilirim. Bir tablet alıp 6-7 yıl, uzun yıllar kullanmak istiyorsan iPad Air benim kesinlikle favorim. Ve açıkçası listeyi de genel anlamıyla değerlendirdiğimde bu tabletlerin hepsi performans, ekran kalitesi, batarya ve uzun ömürlük tarafını düşündüğümde fiyatlarının açık ara en iyisi diyebilirim. Özellikle de piyasayı ve alım gücümüzü düşündüğümde en mantıklı tabletler bunlardı ve bunların dışında daha yüksek bütçeli profesyonel amaçlı kullanacaksak önerdiğim tabletler de var. Onları da bir liste yapıp linkini açıklamaya koyarım ve bu tabletlerin de en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin ve aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan, sonraki videoya kadar hoşçakalın.